Aranıza aldığınız Yahudiler. Bir dakika. Aksi. Öf. Teknik sorunlar yaşıyoruz da. Evet, aranıza aldığınız o Yahudiler var ya arkadaşlar. Onlar Türk isimleri alıp aranıza girmişler. İlker Başbuğ gibi. O Türk değil, onu Yahudi ağlama duvarında ağlarken gördüm. Ben de böyle duruyordu işte. Evet, Türk ismi alıyor, hatta Başbuğ falan oluyor ama Yahudinin ağlama duvarında. <clears throat> İşte o yapı Amerika ile bağlantılı. Buradaki bir de münafıkları kullanıyor Türk. Güya Türk. Osmanlı güya. Alakası yok. Osmanlı onlar. Deccal Amerika ile anlaşmışlar. Buraya gelmişler. Amerika'da sorun çıkınca İngiliz'e yanaşmışlar. İngilizlere Katar olmuşlar. İşte AKP bu. Yahudi İmparatorluğu. Türk sanıyorsun. Belki aranızda namaz bile kılıyorlar. Kandırıyorlar sizi Türk isimleriyle. Ve Orta Doğu'ya İsrail'in düşmanları, Yahudinin düşmanlarına saldırtıyorlar. Çeşitli bahaneler, tuzaklarla, oyunlarla. Sonra da petrolleri de bir güzel konuyorlar. Tabii Avrupa'yı da hafife ama Avrupa'da özellikle İtalya, Libya'dan şu an petrolleri götürüyor mesela. Eni var ya, Eni anlatmıştım hani. Yeni ay. <laughs> Türkiye gerçeğini gerçek Türkiye'den, konuşan Türkiye'den öğreneceksin. Beni izle. Erdoğan proje, hainin teki. Vatan haini. Yunanlı. Müslümanlar bize şüpheli. Ülkesini satan biri. Deccal de Amerika bu arada. <laughs> Hı? Canınıza okuyacağım oğlum. Yaktım canınızı. İyi bak. Seni bekleyen tehlikeyi gör. Şu kini görüyor musun? Sana kin neymiş öğreteceğim. Toprağa gömeceğim hepsini. <laughs> Lucifer burada. Sizi izliyor. Rabbine raporluyor. <laughs> Gazap bekleyin çocuklar. Takmadan hırlayalım böyle. Bu hırlamanın arkasında başına gelecek olanı hayal et. Onun şiddetinin etkisi bu. Çünkü gerçek Mehdi bendim sizi salaklar. O deveyi seçtiniz. Meşhur cüce deve hikayesindeki deveyi. Ülkenizi mahvettiniz. Tarım için şikayetçi olanlara ananı da al git dediniz. Yatırdılar. O adam direniyordu işte yanlışlıklara karşı ama sonra küfürler ettiniz. Adam böyle ananı da al git dediniz. Şimdi halk size ananı da al git diyecek. Oy vermeyerek inşallah. Evet. Erdoğan'ı bitireceksiniz. Mehdi benim. İtaat isterim. Muhammed'e inanan bana destek olsun. Muhammed'i son peygamber olarak kabul edenler Erdoğan'ı seçmeyecekler. Emir. Evet, gidecek. Kesin emir. Bitti. Mehdi benim. İtaat edeceksin. Ya da gününü göreceksin. Tercih senin. Amerikan'la Yunan bekliyor. Bombardıman başlatacaklar seneye. Kehanet doğruysa. Muhittin Arabi'nin öyle bir şey demişse gerçekten. Bilmiyoruz, çok yalan haberler. Göreceğiz. Yani Türkiye 1950, 49, 50'lerden sonra Yahudi'ye kaptırmışsınız Türkiye'ye, evet. Bir Türk ismi almışlar. Türkiye'yi kontrol etmişler. Atatürk de hazır ayırdı diye, yani dinden ayırdı diye onu da bahane etmişler. Halbuki Atatürk din bozuk halde olduğu için ayırmıştı. Yani korumak istediği hastalıklı bir halde, halen öyle. Mezhep yasaktır normalde. Rum 32'ye bak. Bir de Ali İmran peşine onu oku, ortalarında bir yerde. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, sakın bölünüp parçalanmayın diyor Rab. Ama kim takıyor? Hepsi binlerce, abartmayayım neyse, yüzlerce mi? Parça parça olmuşlar. Birbirlerini yiyorlar. Kimisi Amerika'nın kuklası Erdoğan gibi, kimisi de Rusların kuklası Esad gibi.
Halbuki tek Tanrı'da buluşacaksınız. Rabbimiz bize güç ver. Bizi yok etmek isteyenleri helak et diyeceksin. Bizi kasteden, petrollerimizi çalan, doğalgazlarımızı çalan, bizi sefil etmek isteyenleri sefil et diyeceksin. Rezil et, yok et, canlarını oku diyeceksin. Artık göktaşı, deprem, atom neyse. Dünya savaşı. Evet, çıksın anam, zaten her şeyimi çalmış Erdoğan. Ülkemi çalmış. Tayyip Cumhuriyeti kurmuş adam. Sanki çiftlik yönetiyor. Ülkeyi kendi çiftliği gibi yönetiyor adam. Terörist. Mehdi sanıyor herhalde kendini. Halbuki ona Mehdi diyen aslında domuz. Bana Mehdi diyense Muhammed Aleyhisselam. Haddini bileceksin çocuğum. Gerçek Mehdi benim. Ezerim. Dikkat et. Canını okurum bir gece. Sallarım her yeri. Kızdırma beni. Evet. Ben silah kullanmam çocuğum. Daha tehlikeli. Bir gece toprağa gömerim. Yani gömer. Daha doğrusu kaptırıyorum kendimi. <laughs> Benim bir şey yapacağım yok canım. Böyle bir şey. Ben uyaracağım. Dinlemeyeceksin. Gerçek Mehdi benim diyeceğim. Sonra da cehenneme gideceksin. <laughs> Senaryo böyle. Rolümüzü oynuyoruz. <laughs> Benim böyle basit bir <laughs> ile karıştırma. Benim gücümün sınırı yok demiştim. Neden? Çünkü benim gücüm değil. Tanrı'nın gücü. Gerçek Tanrı'nın. Onun yapabileceklerinin bir sınırı yok. <laughs> Sana öyle tuzaklar kurar ki şaşırır kalırsın öyle. <laughs> Ama arkadaşım, Türkiye'nin asıl sahibi benim. Atatürk bana devredilmesini istemiş. Onu bilin. Türkiye'nin gerçek sahibi benim ve vasiyeti okuyun diyorum. Okutmuyorlar. Niye? Çünkü bana geçecek o zaman yönetim. <laughs> Evet, gerçek kralınız benim yani. Yöneticiniz benim. Bu hain Erdoğan CIA ile anlaşmış, Yahudilere hizmet eden biri. Papaya, Haçlı'ya, Haçlı'nın Mehdi'si o. Gerçek Mehdi benim. Bana itaat edeceksiniz. Yani Muhammed'in yüzüne bakamazsınız. Muhammed'in yüzünü göremezsin ki. Cehennemlik olarak, kör olarak Haçlı'da geziyor ya, bir şey görmeyeceksin zaten. O sürüklene sürüklene solucan gibi cehennemde kuyuna gireceksin. Dikkat et yani. Böyle bir son istemiyorsan Gerçek Mehdi'ye kulak ver ve Erdoğan'ı tekmele. Defet. Tepende tutma. Çünkü onun sayesinde o hormonlar geliyor. Aşılar, maşılar, bilmem dayatmalar, bilmem pislik işler, deccali kötülükler hepsi o Deccal Erdoğan'la geliyor Süfyan. Ondan kurtulacaksınız. Destek olmayın en azından. Tamam mı? Ben CHP demiyorum artık. Çünkü CHP'de onlardan olduğunu gördük. Bir uçak gemisine pes oldu. Hı. Destek oldu dedi ya. Birden fazla aday çıkarabiliriz. Orada benim jetonum düştü. Onları test edelim tamam artık. CHP'ye güvenerek tuvalete gitme. CHP eski CHP değil diyorlar bu arada. Evet. Neydi o? İnce. Ne İnce ama ismini unutmadım onu. Muharrem İnce yani. Boşuna ayrılmadı oradan. <laughs> İstiklal Marşı'nı okuyamıyor ki daha. <laughs> Bir televizyonda yakalandılar öyle. Türk'üm doğruyum <laughs> neydi bir şey. İstiklal Marşı'nın bir yerinde doğacaktır sana vaat ettiğin hak falan bir şeyler diyor. Söyleyemedi yani. Şu an gerçi ben de hatırlamıyorum. <laughs> Neyse. Yani Atatürkçü zor durumda. Başıboş, çaresiz kaldı. Evet. Neden? Çünkü Atatürk'ü tapındınız çocuklar. Tapınmamalıydınız. Kur'an'da bu yasaktı. Zahmet edip okusaydın görürdün. Putlaştırmayacaksın kimseyi. Peygamberleri bile. Evet. Rockçı bir halim beklemiyordun ha? Evet, ne yapalım? Amerikalı gibi büyüttünüz, ne yapayım hanım? Yeah. <laughs> Motherfuckers. <laughs> Zalimlere diyorum. Motherfuckers. Yes. Ülkeyi mahvettiler. Şimdi ben ne diyeyim? Ha, Müslümanları uyarıyoruz işte. Yani özellikle Tayyip'in polisi, askeri falan olanlar dikkat edin. Firavun askerinden farksız olursunuz. Çünkü gerçek Mehdi sizi uyardı. Benim askerim olacaksın, onun değil. Ki ama biraz ben savaşçı biri değilim. Dediklerimi yap yeter. Seçme, destekleme, Amerikancıyı destekleme. Amerikan baş düşman, bölücü. Türkiye'yi Katar yapar. İngiliz de öyle. İngiliz'i destekleme. Türkiye'yi Katar yapar. Al, çay sektörünü İngiliz bitirmişti. Anlatıyorlardı hangisi şey, Cevheri Güven'den öğrenmiştim galiba. 80 milyon kar eden yer eksi 600 milyon zarar.
Kim yapıyor? Ajan, İngiliz ajanı Erdoğan. Yani Atatürk'e İngiliz ajanı diyorlardı ya. Kendileri olmuşlar. Tamam mı? Dikkat edin, Atatürk AKP Erdoğan'dan uzak durun, desteklemeyin, tutmayın tepenizde. Hatta mümkünse derhal indirin. Türk ordusu, askeri hepsi girsin. Gerçek Mehdi çıktı. İn oradan aşağı. Gerçek Mehdi burada, senin diplomanın sahte olduğunu biliyor. Gerçek Mehdi olmadığını da biliyor diyeceksin. İn bakayım oradan aşağı diyeceksin, yakalayacaksın. Neyse. Gerçek Mehdi benim arkadaşım. Ülkemi mahvediyorsun. Askerlerimi hava savunması olmadan Suriye'ye yolluyorsun. Ölmeye. <laughs> Katilsin. <laughs> Savunma yok. Karayı kullanıyor sadece. Niye? Rus uçakları böyle keklik gibi avlasın diye, değil mi? <laughs> Duyduk nasıl olduğunu öğrendik. Türk askerine tuzak var. Suriye'de çekilsin. Yani ölmeye gönderiyorlar oraya. Yani TSK'da düşman, kendisine düşman olanlara tuzak kuruluyor, anladın mı? Ölmeye yolluyor. Büyük ihtimal muhalefetten CHP'lileri falan yolluyorlar büyük ihtimal. Tuzak kuruyorlar. Kumpaslar bitti, mengeneler başladı. Suriye mengenesi. Yakalıyor adamı. Uyanık olun arkadaşlar. Ben oradaki Müslümanları uyarayım. Erdoğan'ı desteklemeyeceksiniz. Tamamen yakalayın, tutuklayın. Sahtekar o. Diploması da sahte, kendi Mehdiliği de sahte. Mehdi falan değil o. Gerçek Mehdi benim. İşaretleri gösterdim. Hemen tutukla. İndir aşağı. Ya da hastalık bahanesiyle Amerika'ya falan yolla. FETÖ'nün yanına gitsin, arkadaşın yanına gitsin. FETÖ yok artık, Mehdi var. Benim eserim. Bir geceye kadarım çocuğum. Dikkat et. <laughs> Gerçek Mehdi. Benim. Ezerim oğlum. Akıllı olacaksın. Süremiz oluyor. Ne diyeyim arkadaşlar? Allah'a emanet olun. Erdoğan'ı tutuklayın, yakalayın. Ya da hastaneye kaldır. Ömrü bitti falan.